Bilmem ki nasıl anlatsam, nasıl, nasıl size derdimi. Bir dert ki yürekler acısı, bir dert ki düşman başına. Nedendir biliyor musun? Seni hala seviyorum.
Şimdi benim sayemde sen de sevgi sahibi. Dahiceydi belki de, sahiden mi sevgilim? Yani ben de bilmiyorum neden böyle olduk ama gerçi görmüyorduk biz de mutluluk bahçesini. İnsanoğlu zamanla yıpranır yıpratır, hatırlatır mı bilmem. Satırlarım da her dem kan güllerini anımsatırsa sana sevmem. İstemiyorsan gülmem, yani işte böyle. Çıkmaz yolların bol, yalanların diz boyu olduğu bir dönemden de geçiyorduk, doğrudur. Çok da kolay değil verdiğimiz savaş reis, bir yol bulabilenler şanslı olanlardır. Hangi silahla korumalı kendini? Yorumladım hepsini. Olsun varsın gidelim biz, olsun aksın gözlerim. Yoksun artık özlerim de, yanlış duydun ölmedim. Çok direttim güzel olsun görmedin. Belki ben de hatalıydım, kaybettim kendimi. Sekiz ay kabus gördüm, sıkacağım kafama dedirtti. Paranoyaklıkta bir bakıma almak da önlemi. Dönmediğim o yollarda bekleyen var ölmemi. Birçok sefer fark ettim yoktu artık eski ben. Korktu gözlerimden onlar, bakmadılar kaçtılar. Koştukları yolda papatyalar olmayacak, gül bahçesi olmayacak, fırtınalar yağmurlar. Dolup taşacak hatıralar, içimde bir yangın var. Biçimsiz olacaksa susarım ben, anlatmam. Karanlık olduğunda hep kendinden saklanmak, tıpkı pişmanlık yağmurunda ıslanmak. Mutluluğu ıskalamak kovalarken hayatı, yakındığın zamanlarda oradaydım bayağıdır. Masamda kadehler dolup taştı, ben bakındım. Meyhanede yalnızdım, tadım da kaçmıştı.
Bilmezdim şarkıların bu kadar güzel, kelimelerinse kifayetsiz olduğunu bu derde düşmeden önce. Tarifsiz kederler içindeyim.